Herkese merhaba. Bugün Arı Tercih'te sizden gelen soruları yanıtlayacağız.
Ben Mert Seval, İngilizce İnşaat Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben Nisa, İnşaat Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Arı 24'tesiniz.
Arı 24'tesiniz.
İnşaat mühendisliği nedir, ne iş yapar? Aslında inşaat mühendisi sadece bina yapıyor gibi gözükse de köprü, otoyol, baraj bunların hepsinin inşaatını yapar. Projelendirmesini, yapım esnasında projenin yürütülmesini sağlar.
İlk soruyla başlıyorum. İnşaat mühendisliği okumak için müteahhit akraba gerekiyor mu? <laughs> Evet. Yani eğer müteahhit akrabanız varsa her şey daha kolay olabilir. Benim yok ama olması sizin için büyük kolaylık olur.
Saha ve arazi dersleriniz var mı? Varsa nasıl geçiyor? Saha ve arazi dersimiz aslında çok yok. Sadece ölçme bilgisinde sahaya çıkıp Total Station'ı kullanmayı öğreniyoruz. O da benim online dönemime gelmişti. Böyle çok var diyemeyiz.
Neden İTÜ İnşaat Mühendisliği seçmeliyim? Çünkü inşaat mühendisliğinin bence en iyi olduğu, teknik olarak en iyi olduğu okul burası. O yüzden hocalar genelde sektörde ve işte alanda en yetkin kişiler oluyor. Onlardan eğitim almak için İTÜ İnşaat seçebilirsin. İTÜ'de okumak için İTÜ İnşaat seçebilirsin. İTÜ'de okumanın faydalarını <laughs> saysam bitmez şu an. İnşaat mühendisliği de her zaman geleceğin mesleği bence. O yüzden bunu İTÜ'de okumalısın.
Ders içerikleri nelerdir? Aldığımız derslerden bahsedeyim. İlk sene genel mühendislik derslerini alıyoruz. Bütün mühendislerin ortak aldığı. İkinci senemizde biraz daha inşaata doğru yoğunlaşıyor. İşte statikle başlıyoruz. Mukavemet, yapı statiği, betonarme, demiryolu. Diğer okullarda genelde seçmeli olan dersler bizde ana ders olarak veriliyor. Bunun biraz zorluğunu yaşıyoruz.
Staj imkanları nelerdir? Bölüm gereği hem sahada hem ofiste staj yapman gerekiyor ve bu yüzden iki yeri de görmüş oluyorsun. Okul sana bu konuda hani %100 bir fayda sağlamıyor ama kendin imkan yaratmak konusunda bir sürü kolaylığı oluyor. Hocalarla olan iletişiminle kendine güzel bir staj bulabilirsin. Ortalaman iyiyse bulabilirsin. İTÜ etiketi sayesinde birçok firma senin staj yapmanı isteyecektir. İmkanları kendin yaratarak güzel bir staj imkanı sağlayabilirsin.
Neden İTÜ'de inşaat mühendisi seçmemeliyim? Bu çok güzel bir soru. Staj imkanlarınız bu okulda daha fazla, şöyle fazla. Sizi firmalar daha çok tercih ediyor diğer okulların öğrencilerine göre. Ama burada dersler yani bence gerçekten çok zor. Çok çalışmanız gerekiyor. Ve dediğim gibi diğer okullarda seçmeli olan dersler burada ana ders olarak veriliyor. Ve bu dersler de gerçekten çok zor. Çok çalışmanız gerekiyor.
Mukavemet dersini tek seferde geçen var mı? Var, ben <laughs> geçtim. Çok da zor değil. İleride daha zor. O yüzden mukavemet dersini tek de geçmeniz lazım. Sonra yoksa olmuyor.
Bölümden umduğunu buldun mu? Ben liseden beri zaten inşaat mühendisliğini istiyordum. Hatta İTÜ İnşaat Mühendisliğini istiyordum. Burada olduğum için, böyle çok değerli hocalarla ders aldığım için çok mutluyum ama bu kadar zor olmasını gerçekten beklemiyordum. Yani umduğumu buldum mu? Buldum ama bir hakkım daha olsa sanırım tekrar yazmazdım.
Çizim yapıyor musunuz? Ben ilk 2 sene sadece teknik resim dersinde çizim yaptım. Yani çok yapabildiğimi söyleyemem. Sonraki yıllarda işte AutoCAD'den falan çizim yapmak gerekiyor ve yapılıyor. Ben daha yapmadım ama. <laughs>
Kullandığınız yazılım programları nelerdir? İlk senelerde çok yoğunlukla kullanmasak da MATLAB, AutoCAD, Python, SAP 2000'i kullanıyoruz. MATLAB'le Python'da da yazılım dersleri alıyoruz. SAP 2000 ve AutoCAD'de de çizim derslerini yapıyoruz. Bunlar da 3. ve 4. sınıfta daha çok işinize yarıyor.
Bölüme yeniden girecek olsan neleri farklı yapardın? Bir kere %100 İngilizceye değil, direkt %30 İngilizce ile başlardım. Çünkü %30 İngilizce'de istediğin kadar İngilizce ders alabiliyorsun ama %100'de sadece İngilizce ders alman gerekiyor ve hoca sayısı ya da açılan sınıf sayısı biraz sıkıntı olabiliyor. Türkçe'de o yüzden daha çok ders programı şansın var, daha çok hoca değiştirme şansın var. Ben o yüzden %30'da başlardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizi aramızda görürüz.
Hepiniz sağlıcakla kalın, görüşürüz.
Hoşça kalın.